Buddham Saranam Gacchami. Dhammam Saranam Gacchami.
Bir kızı sevmiştim. Öyle güzel ve neşeliydi ki onu görünce yelkenleri suya indiriyordu. Ben ona karşı bütün ilgimi gösteriyordum ama o bana ilgi göstermeyi bırak, beni görünce yüzünü ekşitiyordu. Uzun yıllar onun bana ilgi göstermesini bekledim. Bir gün aldığım bir haberle beynimden vurulmuşa döndüm. O güzel kız hiç sevmediğim, hatta nefret ettiğim biriyle nişanlanmıştı. Bu duruma öyle içerlenmiştim ki her ikisinden de intikam almak için planlar yapmaya başladım. Yaptığım planlar ters tepmiş, sevdiğim kız benden iyice uzaklaşmıştı. Hatta nefret eder hale gelmişti. Bu yüzden yüzüne bakamaz hale gelmiştim. Onun benden nefret ettiğini bildiğim halde onu aklımdan çıkaramıyordum. Benim ona sırılsıklam aşık olduğumu bilen arkadaşım bir gün bana, "Atakan, madem ki bu kızı seviyor ve onu istiyorsun, o zaman bir büyücüye gitsene. Hatta benim bir tanıdığım böyle biri var. İstersen seni ona götürebilirim" dedi. Onun sözlerinden sonra senin bu dediğin olmaz. Çünkü büyü yaptırmak günahtır dedim ve onu geri çevirdim. Arkadaşımın sözlerinin üstünden bir hafta geçmişti ve o sözler aklımdan uçup gitmişti. Evde eksikler olduğu için alışverişe çıktım. Eksiklerimi almış marketten çıkıyordum ki onları gördüm. Sarmaş dolaş birbirlerine sarılmışlar, dolaşıyorlardı. O sevmediğim adam beni görünce gevrek gevrek güldü. Ardından bana "N'haber inek?" İnek lakabı çok çalıştığım için verilmişti. "Sen ders çalışırken ben kızı çoktan kaptım" dedi ve sesli bir şekilde güldü. O gülünce bana nispet yaparmış gibi sevdiğim kız da güldü. Onlar bana gülünce sanki başımdan aşağı kaynar sular dökülmüş gibi oldum. Bir yandan da üzülürken bir yandan da çok kızmıştım ve bu kızgınlıkla nefretim daha da artmıştı. Onlar güle güle yanımdan geçerlerken ben artık kararımı vermiştim. Evet, tahmin ettiğiniz gibi arkadaşımın tanıdığı büyücüye gidecektim. Elimdeki poşetleri eve bıraktıktan sonra hemen arkadaşımı aradım ve beni o büyücüye götürmesini istedim. Arkadaşım tamam ben seni arayacağım deyip telefonu kapattıktan sonra onun numarasını bekledim.
Bu bekleyişim fazla sürmeden arkadaşım geri döndü ve büyücünün bizi ertesi gün beklediğini söyledi. Aldığım bu haber üzerine çok sevinmiştim. Sevinmesine sevinmiştim ama içime de bir huzursuzluk çökmüştü. Ertesi gün olduğunda arkadaşım beni alıp o büyücüye götürdü. O büyücüyü ilk gördüğümde doğrusu korkmuş ve niyetimden vazgeçmek üzereydim. Fakat onların sarmaş dolaş halleri gözümün önüne gelince büyücüye tamam dedim ve ayırma büyüsü yaptırmasını istedim. Bu arada biraz o büyücüden bahsedeyim. O altmış yaşlarında bir kadındı. Sağ ayağı sol ayağından kısaydı ve bundan dolayı baston kullanıyordu. Gözünün biri yoktu. Ağzı yamulmuş gibiydi. Yüzü oldukça çilliydi ve ağız kokusu mide bulandırıcıydı. Saçları ise yok denecek kadar azdı. O büyücü kadın beni dinledikten sonra istediğim şeyi yapabileceğini söyledi. Fakat bunun pahalıya mal olacağını ve bu işin geri dönüşü olmayacağını da söylemeyi ihmal etmemişti. İçimi öyle bir intikam duygusu kaplamıştı ki her şeyi yapmaya hazırdım. İntikam duygusunun beni kötülüğe ittiğini biliyordum. Ama kendime de engel olamıyordum. Bu yüzden de o büyücü kadının isteklerini kabul ettim. Ona yüklü bir miktar vererek ne yapılması gerektiğini sordum. O da bana kız ve erkeğin saç telini getirmem gerektiğini söyledi. Bu isteklerden sonra oradan arkadaşımla beraber çıktık. Ama büyücü kadının isteklerini nasıl yerine getirecektim? Uzun müddet düşündükten sonra onları takip etmeye karar verdim. Onlar hangi kuaföre gidiyorlarsa onları bulmalı ve oralardan saç teli almalıydım. Bu niyetle yola çıktım. İlk önce sevdiğim kızı takip ettim ve onun gittiği kuaförü tespit ettim. O kuaföre gidince ben de onu takip ettim ve onun kuaförden çıkmasını bekledim. O kuaförden çıkınca ben de aynı yere girdim. Kuaförden binbir rica ve minnetin sonunda saç telini almayı başardım. Kızın saç telini almayı başardıktan sonra bu sefer de erkeğin peşine takıldım ve onun da gittiği kuaförü tespit ettim. O kuaförde işini bitirip çıktıktan sonra binbir rica ve minnetler de onun da saçını aldım.
Bu arada bunları yaparken içim ürperiyor. Etraftan garip sesler duyuyordum. O garip seslere aldırış etmeden elime geçirdiğim malzemeleri büyücü kadına götürdüm. O büyücü kadın elimdeki malzemeleri alarak bir takım ritüeller yaptı. Ritüelini bitirdikten sonra elime bir sabun tutuşturdu. Elimdeki sabunu görünce bunu ne yapacağımı sordum. Bu sorum üzerine büyücü kadın o sabunu götürüp tarif edeceğim yere gömmemi söyledi. Bu yapılan büyü sabun büyüsüymüş ve o sabun eridikçe büyüyü yapılan kişi günden güne eriyormuş ve sabunun erimesi bitince de o kişiler ölüyormuş. Bu yapılan büyüye de sabun büyüsü diyorlarmış. Elimdeki sabunu alıp büyücü kadının tarif ettiği yere geldim. Kazmayla orayı biraz kazdıktan sonra sabunu oraya gömdüm. Artık işim tamam olmuştu. Bunun sonucunda gideceğim yerin cehennem olacağını bile bile bu işe girmiştim. İntikam alma duygusu benliğimi öyle kaplamıştı ki işin ucunda nereye varacağını kestiremiyordum. Yaptırdığım büyü yavaş yavaş etkisini göstermeye başlamıştı. O kız ve erkek hastalanıp yataklara düşmüşlerdi. Hangi doktora gidiyorlarsa derman bulamıyorlardı. Bu yüzden de anne ve babalarının gözlerinin önünde günden güne eriyip gidiyorlardı. Onlar hastalıktan muzdarip olmuşken ben de geceleri uyuyamaz olmuştum. Çünkü bir takım karanlık varlıklar gelip beni rahatsız ediyorlardı. Öyle olmuştu ki sabahları yüzüm gözüm şişmiş bir şekilde yataktan kalkıyordu. Annem ve babam benim bu durumuma çok üzülüyorlardı. Bana neyin var evlat deseler de bir şey diyemiyordum. Çünkü suçlu bendim ve suçumun cezasını çekiyordum. Günler günleri kovalıyor. O büyüyü yaptırdığım kişiler gibi ben de eriyordum. Hem de onlardan daha beter bir şekilde. O karanlık varlıklar zaman zaman korku veren halleriyle bana görünüyor ve bu haliyle hiçbir yere gidemez diyor. Benimle alay ediyorlardı. Bana niçin musallat oluyorlardı? Bunu anlamış değildim. Bunu anlamak için yerimden kalkmak istiyordum. Ama kalkamıyordum. Çünkü bacaklarımda derman kalmamıştı. Böyle kendimden geçmiş bir şekilde yatarken bir gün babam çıka geldi. Yanında da tanımadığım biri vardı. O adamı görünce gönlüm öyle ferahladı ki bacaklarıma derman gelmiş gibi olmuştum. O adam nur yüzlü bir ihtiyar çıktı. O yaşlı adam beni gördükten sonra önce yüzü ekşidi, sonra da yüzü güldü. Daha sonra da babama dönüp sen çık, ben onunla yalnız konuşacağım demişti.
Babamın yanında bana neler olduğunu anlatmamı isteyebilirdi. Halbuki o öyle yapmayıp babamı dışarı çıkarmıştı. Bu yüzden de onun ince davranışına hayran olmuştum. Babam çıktıktan sonra bir kızı sevdiğimi, o kızın bana ilgi göstermediğini ve o kızın başkasıyla nişanlandığını anlattım. Daha sonra onlardan intikam almak için bir büyücüye gittiğimi, onun da sabun büyüsü yaptığını, yapılan büyüyü de ağacın dibine gömdüğümü söyledim. Söylediklerim bitince hoca yüzüme bakarak, "Oğlum, büyüyü yapan da yaptıran da cehennemlik olduğunu bilmiyor musun?" dedi. Bunu derken de sesi biraz sert çıkmıştı. Bir anlık gaflet ve intikam alma hırsı beni bunlara yönlendirmişti. Bu hırs yüzünden hem kendimi hem de karşı tarafı zor durumda bırakmıştım. Hatalıydım ama bunu görebilecek kadar da gözümü hırs bürümüştü. Hatalı olduğumu da hoca bana göstermişti. Hoca beni dinledikten sonra bana o karanlık varlıkları kovmak için bir takım ritüeller yapacağını söyleyip odamın ortasına kocaman yuvarlak bir çizgi çizdi. Ardından o çizginin içine girmemi söyledi. O öyle söyledikten sonra çizginin içine girdim ve neler olacağını görmek için hocayı takip etmeye başladım. O çantasından bilmediğim otlar çıkarıp yaktı. Otlar tutuşup duman her tarafa yayıldıktan sonra bilmediğim bir dille konuşmaya başladı. O konuşmasını bitirdikten sonra deprem oluyormuş gibi her taraf sallanmaya başladı. Bir taraftan da enseme doğru soğuk bir rüzgarın estiğini hissediyordum. Soğuk rüzgarı hissettikten sonra içimi ürperme kapladı. Ben onu soğuktan olduğunu zannederken simsiyah bir varlık ortaya çıktı. Ben onu görünce korkudan yere eğildim ve gözlerimi kapadım. Ben korkudan yere eğilmişken hoca o karanlık varlığa "Ne istiyorsun bu Ademoğlundan?" diye bir soru sorduğunu duydum. O karanlık varlık da ona "O bize vaat edildi" dedi hırıltılı bir şekilde. Ey Allah Teala'nın lanetlediği mahluk! Bilmez misin ki Allah Teala insanoğlunu her şeyden üstün kılmıştır diye bağırdı. O karanlık varlık da ona, ey çamurdan yaratılmış olan, senin bizimle baş edeceğini mi zannediyorsun dedi kalpleri titreten bir eda ile.
Ey ateşten yaratılan, sen de bilmez misin? Allah Teala biz insanoğlunu her şeyden üstün kılmıştır, dedi hoca. Karanlık varlığa doğru haykırarak. Karanlık varlık hocanın sözlerinden sonra öyle bir haykırdı ki hoca dizleri üstüne düştü. O anda ne yapacağımı bilemedim ve yere çömelerek ağladım. Ağlarken de Ayetel Kürsi'yi okuyordum. Tam okumam bitmişti ki karanlık varlık çığlıklar atarak ortadan kayboldu. O kaybolduktan sonra da hoca kendine geldi. Hoca kendine geldikten sonra, oğlum Allah senden razı olsun. O anda Ayetel Kürsi'yi okumasaydın o varlık benden sonra seni öldürecekti, dedi hırıltılı bir sesle. Hocam ne oldu, anlaşabildiniz mi dedim korku içerisinde. İnanır mısınız bilmem ama bunu derken öyle korkmuştum ki korkudan altımı ıslatmıştım. Hayır, anlaşamadık, dedi hoca üzüntüyle. Şimdi ne olacak diye sordum. Bu sorun üzerine hoca akşam olduğunda bir daha ritüel yapıp sana neden musallat olduğunu öğrenmeye çalışacağım. Umarım bu sefer başarılı olabilirim dedi. Hocayla konuşmamızdan sonra yatıp uyuduk. Hocanın evinde öğlene kadar öyle rahat bir şekilde uyumuştum ki ömrüm boyunca öyle rahat bir uyku uyuduğumu hatırlamıyorum. Hocayla beraber yemek yedikten sonra akşam olmasını bekledik. Akşam olunca beraber namaz kıldık. Namazdan sonra yatsıya kadar zikir ve tesbihle meşgul olduk. Yatsı namazından sonra bir şeyler okuduktan sonra odayı tütsüledi ve ardından odanın ortasına yuvarlak bir çizgi çizdi. İşi bittikten sonra benden yuvarlağın içine girmemi istedi. Bütün işlemler bittikten sonra odaya dizdiği mumları yaktı. Bütün mumlar yandıktan sonra yere oturup bağdaş kurdu ve Arapça olduğunu tahmin ettiğim bir dille konuşmaya başladı. Konuşması bitince mumların alevleri birden yükseldi ve o karanlık varlık ortaya çıktı. Onun ortaya çıktığını gören hoca, ya bizimle anlaşır, neden musallat olduğunu anlatırsın ya da seni yakarım dedi. Onun tehdidi karşısında karanlık varlık kahkaha atarak hocanın üzerine gelmeye başladı. Karanlık varlık hocanın üzerine gelirken hoca çantasından ne olduğunu bilmediğim bir tozu çıkararak onun üzerine üfledi. O varlık üzerine gelen tozdan dolayı çığlık atarak geri çekildi. Sonradan öğrendiğim kadarıyla o toz defne yaprağıymış ve onları oldukça etkiliyormuş. Varlık kendini toparlayıp hocanın üzerine tekrar gelecekken hoca, ey Allah Teala'nın lanetlediği, ya konuşursun ya da elimdeki tozu üzerine tekrar üflerim dedi.
Bu tehdit üzerine varlık olduğu yerde çakılıp kaldı ve hocaya dur, yapma, her şeyi anlatacağım dedikten sonra beni göstererek arkadaşıyla beraber gittiği büyücü musallat ettirdi dedi. Onun ne demek istediğini anlamamış hocaya bakmıştım. Hoca da beni anlamış olmalı ki o varlığa seni neden bu çocuğa musallat etti dedi kızgın bir şekilde. Onun sevdiği kızı kendisine bağlamak için dedi. Korkunç dişlerini göstererek.